Skype hattımızda. Merhabalar Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Az kaldı seçimleri, 3 Kasım'da yapılacak seçimler. Onun öncesinde tartışmalarda, görüşlerde hız kazandı. En son Trump ve Biden'ın katıldığı bir televizyon programı oldu. Televizyon programları Amerika'da önemli bir gösterge olarak düşünülüyor. Bu programdan sonra yorumlar ne yönde?
Hakikaten bu peş peşe sıralı başkanlık tartışmaları çok yerleşik bir gelenek. Kuralları önceden belirlenmiş, saygın moderatörler tarafından yürütülen. Fakat bu son olan, yani Trump'ın ilk katıldığı tartışma programı hakikaten çok büyük böyle dalga dalga olumsuz, nispeten olumsuz tepkiler yarattı. Yani siyasetin medeni tonunu kaybettiği söyleniyor. Ben iki ayrı üniversite hocası gruplardan imza kampanyası <laughs> teklifi geldi, bana ulaştı. Hani hem Cumhuriyetçi hem Demokrat hocaların yani büyük rahatsızlık duydukları tam hemen bu tartışma programının peşinde. Onun dışında diğer öğrencilerim, mesela mezun olmuş öğrencilerimden böyle çok hayal kırıklığı veren mesajlar oldu. Yani seçim sonuçlarına göre <laughs> yani konuşuruz daha fazla da düşünün yani bu o kadar yanlış sinyaller verildi ki, yani o kadar endişe verici sinyaller verildi ki o tartışmada. Her 10 kişiden 3 tanesi beyaz değil Amerika'da ve yani son derece ırkçı grupları savunan kelimeler sarf edildi. Yani oldukça stresli bir seçim bekliyor diyeyim ben sizin sorularınıza daha net cevap.
Yanlış sinyaller verildi dediniz ve bunlar çok net dediniz.
Buyurun.
Sıralayabilir misiniz?
Bunlardan bir tanesi mesela ırkçılığa çok fazla geçit verilmesi. Bu sanıyorum yani Avrupa'da da bu kaygılar var. Yani orada isimleri zikredilen gruplar ve Trump'ın bu gruplara çok son derece hoşgörülü bir şekilde yaramaz çocuklar gibi bir edayla cevap vermesi. Bunlar yani silahlı, külahlı, son derece nefret içeren mesajları olan, hele bir tane ismi zikredilen grup sadece erkeklerin üye olduğu, aşırı derecede silahlı bir grup. Bir ırkçılık boyutu var. Yani ırkçı grupların Hoşgörüyle karşılanması var bir parti tarafından. İkincisi genel olarak yani siyasetin agresifleşmesi, 2 dakika bile karşı tarafı dinlemeye katlanamama var. Bunlar yetişkin iki büyük en üst düzeyde siyasetçi. Bunlar bile birbirlerini dinlemiyorlarsa sokaktaki insanlar, sıradan vatandaş bir taraf kazanıp öbür taraf kaybettiğinde ne yapmaz gibi kaygılar var. Biraz önce sizin haberlerinizde de vardı. Sağlık sistemi hakikaten çok kötü bir durumda. Buna yapısal reformlarla buna yani Obama'nın yaptığı reformları daha iyileştirerek devam etmek varken her şeyi yakıp yıkan bir tavır söz konusu ve 30-40 milyona yakın insanın sağlık sigortası yok. Dünya büyük bir pandemiyle mücadele ediyor. Yani bunlar hakikaten çok çok endişe verici. Sağlık konusunda verilen mesajlar çok endişe vericiydi. Genel olarak siyasi söylemin bu kadar agresifleşmesi, bu kadar 2 dakika bile karşı tarafa katlanamama çok kötüydü. Irkçılara verilen olumlu sinyaller çok çok rahatsız ediciydi. Yani bundan sonra tekrar başkanlık tartışmaları bu şekilde yapılacak mı? Bunlar bile konuşuluyor yani şu anda.
Evet, televizyon programını şundan biraz dikkatli düşünmek istiyorum Sayın Çelik. Çünkü Amerikan seçmeni üzerinde gerçekten çok büyük bir etkisi oluyor bu tartışmaların. Sizin de söylediğiniz gibi üslup konusu çok konuşuldu. Hatta Joe Biden'ın da kontrolünü kaybettiği, kapa çeneni gibi kavramlar kullandığı da söyleniyor. Bu sizin söylediğiniz tahammülsüzlükle birlikte bir seviyenin aşağı çekilmesi Amerikan halkında bir etki yaratıyor mu, yoksa bunlar puan artıran şeyler mi?
İkisi farklı şey. Şöyle söyleyeyim. Yani seçmen davranışı, seçmenin büyük bir kısmı zaten çok uzun zaman önceden kararını vermiş oluyor. Yani bu tartışmaların sağa veya sola kıpırdatacağı seçmen oranı çok az. Fakat şöyle bir enteresan, yine Stanford'dan hocaların bir araştırması var. Karşı taraf kazanırsa eğer siz bu sonucu kabul eder misiniz yoksa şiddete başvurur musunuz? Şimdi bu şiddete başvurma muhalif, yani sizin tuttuğunuz her iki taraf içinde karşı taraf kazanınca, siz kaybedince şiddete başvurma oranı yani %30'lara tırmanıyor Petek Hanım. Yani bu çok tedirgin edici bir şey ve bu her iki tarafta da böyle tırmanıyor. Yani Bu tartışmalardan önce de zaten kötü bir trend vardı. Protestolar, bir kısım vatandaş protesto ediyor çeşitli şeyleri ve buna karşı yürütme gücünün polisi çok aşırı bir şekilde, agresif bir şekilde kullanması söz konusu. Bir de biliyorsunuz Amerika'da yani silah taşıma son derece regüle edilmeyen bir şey. Pek çok yerde yarı otomatik silahları varıncaya kadar insanlar rahat rahat alabiliyor. İşte bu mesela Trump'ın da bahsettiği bu hakikaten ırkçı gruplarda silahlanma oranı çok yüksek. Ve bunların hani eyalet başkentlerini işgal ettikleri, oralardaki resmi binaları işgal ettikleri vakalar oldu. Şimdi seçim sonuçları nasıl iki taraf da kabul edecek? Özellikle bir taraf bu kadar silahlıysa nasıl kabul edecek? Yani hakikaten çok tarihi bir seçimle karşı karşıyayız. Çok çok büyük gerginlik.
Evet, bu noktada isterseniz biraz daha yukarıdan bakalım Sayın Çelik. Şuraya bakalım biraz. Trump mı Biden mı konusu konuşuluyor. Sizin de dediğiniz gibi seçmenin oyları aşağı yukarı belli, kararsızlar var ama biraz zaman belirleyecek onların tutumunu da. Finans çevreleri. Finans çevreleri ne diyor? Seçim sürecini nasıl yönetiyorlar? Nasıl bakıyorlar? Dizayn ediliyor mu? Çünkü bu sadece Amerika'da yapılan bir seçim değil, işin uluslararası boyutları da var. Çünkü Amerikan ekonomisi dünya ekonomisinin göbeğinde yer alan bir yer kaplıyor. Finans çevreleri, hem Amerika'daki finans çevreleri hem de uluslararası finans çevreleri bu seçime nasıl bakıyor?
Çok spesifik olarak inanın yani sadece finans çevreleri nasıl görüyor diye şey yapmadım ama her zaman tabii piyasalar seçim sonuçlarından etkilenir. Benim görebildiğim kadarıyla her iki şekilde onlar yani yumurtalarını hiçbir zaman tek bir sepete koymazlar. Fakat anket sonuçlarına baktığımızda genel olarak Trump'ın Hillary Clinton'dan daha iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. Ki Hillary Clinton da biliyorsunuz 3 milyondan fazla oy farkıyla Trump'ın önüne geçmişti. Burada tabii oradaki Electoral College denilen bu bir delege sistemi, eyalet sistemi farklı bir sonuca yol açıyor. Ve burada birkaç şeye dikkat eder. Yani finans çevreleri ve diğer çevrelerde birkaç şeye dikkat eder. Bu oynak iki tarafa da gidebilecek eyaletler var. Mesela Florida nasıl olacak? Büyük, nüfusu büyük ve kesin net bir tarafa, herhangi bir partiye dayanmamış eyaletlerdeki sonuçlar çok önemli. Fakat onun dışında yani Biden gelirse finans çevreleri için çok olumsuz bir şey olacak, Trump kalırsa çok kötü bir şey olacak diye bir şey yok. Yani onlar ana akım oldukları için bir şekilde yani ekonomi o kadar olumsuz bir şekilde etkilenmez. Sadece şu var, eğer Biden seçilirse kamu harcamaları biraz daha artar. Yani Biden seçilirse gerek sağlığa olan teşvikler, gerek eğitime olan teşvikler, onlar merkezi bütçeyi böyle açıp biraz daha tabana yayma pozisyonunda bir parti. Fakat Cumhuriyetçiler de seçilirse efendim şirketlere vergi avantajları vesaire gelebilir. Fakat diyeceksiniz ki yani o zaman tabii ki şirketler için, finans çevreleri için Demokrat, Cumhuriyetçi aday, pardon, Cumhuriyetçilerin kazanması daha iyi. Fakat bir de şu var, yani küçük orta sınıflar biraz daha varlıklanıp tüketmedikçe şirketlerin müşterisi kim olacak? Yani anlatabiliyor muyum? Yani pastayı tepeye mi verelim sadece, yoksa pastayı biraz daha tabana mı dağıtalım? Bir miktar yani seçim bu çerçevede de dönüyor. Fakat o kadar fazla kimlik meseleleri, bu milliyetçilik meseleleri, kimlik meseleleri, yani bir türlü bu aş, ekmek, özgürlük, bu konulara gelemiyoruz. Yani sağlık bir türlü gündeme gelemiyor. Maalesef farklı farklı daha tali konular bence gündemi meşgul ediyorlar.
Pandemiden söz edecek olursak, koronavirüs pandemisi Amerika'da çok önemli bir yer teşkil etti. Çok fazla sayıda insan can kaybı yaşandı. Çok artan oranlarda da vaka artışları var. Bu konuyla ilgili olarak hükümetlerin neler yapacağı konusunda adayların söyledikleri çok fazla yansımıyor. Bu bir gündem maddesi mi yoksa çok da görülmeyen, daha çok daha popüler konulara giden bir seyri mi var kampanyaların?
Valla Petek Hanım, ben de yani bunun böyle gündeme pat diye oturmasını <laughs> tahmin ediyordum. Çünkü söylediğim gibi 30 milyondan fazla sigortasız insan var ve maske konusu inanılmaz derecede politize olmuş bir şey. Bunu ben hani Türkiye'de arkadaşlarımla sorup danışırken, mesela benim arkada fonda koyduğum üniversitem, biz üniversite olarak çocuklara, öğrencilere maske zorunluluğu getirebilmek için 40 takla attık. Benim yaşadığım eyalette yaklaşık %60 cumhuriyetçi oranı ve maske bir anda, maskeyi takarsanız efendim belli bir parti, Demokrat Parti yandaşısınız. İşte devlet sizin her türlü özgürlüğünüze el koyacak. Maske takmamak özgürlük ve işte daha iyi, daha cumhuriyetçi Amerikalı olma sembolü diye böyle bir ülkede böyle bir dalga esince biz tabii okulda Okulumuzu açtık, yani öğrenciler geliyor ve de maske takmadıkları zaman hepimizin hayatı risk altında. Bir anda zaten okul başlayıp öğrenciler gelir gelmez şey fırladı, vaka sayısı fırladı şehrimizde. Yani onu bir şekilde, yani bu partizan bir şey değil, bilim insanlarına güvenelim. Bilim insanlarına güvenelim demek bile partizan bir şey oldu. Efendim siz bir nevi işte bir oligarşi yapıyorsunuz, bilim insanlarının oligarşisini. Niye yapmayalım bilim insanı? Ben de ona güveniyorum. Yani ben yıllarca siyaset biliminde dirsek çürüttüm. O da biyoloji, mikrobiyoloji laboratuvarında dirsek çürüttü. Mikrobiyoloji hocamız yani Covid oldu, yattı. Yani bu maske takmanın siyasi bir gerekçesi yok. Maske takmak sadece kendimizi ve başkalarını korumak için. Yani çok çok sıkıntılar var Petek Hanım. Yani ben şaşkınlık içindeyim. Yani hakikaten yani maske konusunda bile, yani benim yaşadığım eyalette herhangi bir merkezi devletin bir yani zorunluluğu yok. Biz de üniversite olarak bir zorunluluk getirebilmek için 100.000 tane takla attık. Neyse ki öğrenciler şey yaptılar, sorun çıkarmadılar çok fazla ya da ikna oldular bunun mantıklı bir şey olduğuna ve vaka sayılarımız düştü. Yani bilimle kavga ederek, bilimle dövüşerek bir siyasi kazanç elde edilmesi mümkün değil uzun vadede. Ama maalesef o şekilde devam ediyor. Yani Trump görüyorsunuz hiçbir yerde maske takmıyor. 4 Temmuz kutlamalarında bizim eyalete geldiler. Hiçbir şekilde maske takmadılar. Meğer oğlunun kız arkadaşı Covid'liymiş. Bir sürü insan Covid oldu. Onları geri dönüşte uçağına almadı. Düşünün. <laughs> Yani çok sıkıntılı gelişmeler var.
Evet. Son olarak anketlere bakalım Sayın Çelik. Anketler ne diyor? Bu anketler çok fazla ivme değiştirir mi? Siyasette her gün değişebilir, her saniye, her saat bir şeyler değişebilir ama anketlerin gösterdiği tablo nedir?
Vallahi eğer biraz daha şey yaparsanız, bizim üniversite olarak bir anketimiz var ama daha yeni anketi sahaya çıkardık. Ama o sadece 50 eyaletten sadece bir tanesinde. Şöyle söylemiştim, yani Hillary Clinton'dan daha iyi bir performans gösteriyor
Trump.
Biden. Fakat birkaç tane değişik sıkıntı var. Demokratların %70'i biz postayla oy kullanacağız diyorlar. Şimdi bunlar postayla oy verecekler mi? O verilen oylar, postayla gelen oylar nasıl sayılacak? Onlar sağlıklı bir şekilde değerlendirmeye alınacak mı? Demokratlar da biz gidip şahsen oy vereceğiz diyorlar. Fakat oy verme sandıkların sayısı çok aşırı derecede azaltıldı pek çok eyalette. Bu insanlar oy verebilecek mi? 5-6 saat sırada beklerlerse oy verirler mi? Sonuçların açıklanması, itirazlar sebebiyle mahkemeye gidilir mi? Biliyorsunuz yüksek mahkemedeki yargıçlardan bir tanesi neredeyse 90 yaşındaydı hanımefendi, vefat etti. Yani Mahkeme kapısı da, yani o kadar fazla hakikaten değişken var ki fakat sadece şunu söyleyebilirim. Biden biraz daha önde. Yine kritik eyaletler söz konusu. Bir de şunu söyleyeyim, yani çok ciddi bir ayrışma var kırsal kesimle şehirli oy arasında. Mesela ben uzun araba seyahatleri yapmayı severim. Bu pandemide de zaten bir yere gidemiyoruz. Bari arabamızla bir yere kadar gidip gelelim. Yani böyle yerleşimin dağınık olduğu, kırsal tarımın yapıldığı yerlerde kocaman Trump bayrakları görüyorsunuz. Böyle yani adam bir tane de koymamış. 3 tane, 5 tane, 10 tane traktörüne çifter tane iki tarafına koymuş. Şehirlere daha şehir, daha merkezi, daha kalabalık yerlere geldiğinizde, yani nüfusun da biraz daha hepsinin beyaz olmadığı yerlere geldiğinizde her tarafta Biden posterleri görüyorsunuz. Yani coğrafi olarak da öyle bir kırılma çok net gözlemlenebiliyor.
Evet, daha bir aylık bir zaman var. Gelişmeleri de birlikte takip edeceğiz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.